Herkese selamlar dostlar. Airdrop Mühendisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte O K X ve Polygon ortaklığında gerçekleşen Layer iki ağı olan X bir testnetine katılım sağlayacağız ve bununla birlikte airdrop ihtimali işlemleri gerçekleştireceğiz. Hazırsanız işlemlerimizi yapmaya başlayalım. Dostlar, işlemlerimize başlamadan önce bu tarz içeriklerden anında haberdar olmak için Airdrop Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimler ikonunu açmayı unutmayalım. Şimdi bizim işlemlerimizi yapmak için öncelikle bir O K X Wallet'a ihtiyacımız var. Bu videoda kullanacağım tüm sitenin linklerini aşağıda açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Hemen testnet sitesine gidiyoruz ve buradaki Connect Wallet butonuna tıklayarak Web üç cüzdanına tıklıyoruz dostlar ve otomatik olarak bizi O K X'in mobil uygulamasına yönlendirecek. Eğer sizde O K X borsası yoksa dostlar, uygulama marketinden kolaylıkla kurabilir ve borsada kayıt oluşturmak istiyorsanız aşağıda açıklamalar kısmında bulunan linkten Coin Mühendisi komisyon indirimli linkiyle kayıt olabilirsiniz. Ve şimdi eğer bir cüzdanınız yoksa cüzdan oluştur ya da cüzdanınız varsa cüzdanı içe aktar kısmından girip cüzdanınızı aktif edebilirsiniz. Ben cüzdan oluştur butonuna tıklayarak yeni başlayanlar için göstereceğim. Cüzdan oluştura tıklıyorum dostlar ve anahtarsız cüzdan, kurtarma ifadesi cüzdanı, donanım cüzdanı gibi üç seçenek var. Eğer O K X hesabınızı kurduysanız anahtarsız cüzdan seçeneğiyle devam edebilirsiniz. Fakat O K X hesabınız hala yoksa kurtarma ifadesi cüzdanı butona tıklayarak sizlere belli bir kelime verecektir dostlar ve bu kelimeleri hiç kimseyle paylaşmamanız lazım. Ben hemen ilerleyerek bana verilen gizli kelimeleri aktif ederek geliyorum dostlar. Sizler de bunu yaparak buradaki işlemleri tamamlayabilirsiniz. Evet dostlar, cüzdanımız başarılı bir şekilde kuruldu. Fakat cüzdanımızı oluştururken sadece bizden cüzdan şifresi istedi ve kurtarma kelimelerimizi göstermedi. Hemen buradaki menü kısmına tıklayıp cüzdan yönetimi bölümüne gidiyoruz ve şimdi yedekle butona tıklayarak alt kısımda yedekleme yöntemi olarak yazılı not kısmı var. Buraya tıklayarak sizlere gizli kelimelerinizi verecektir ve bu kelimeleri asla ve asla hiç kimseyle paylaşmamanız lazım dostlar. Bunu paylaşırsanız cüzdanınızdaki tüm varlıklarınız kaybolabilir ve çalınabilir. Şimdi cüzdanımızı oluşturduğumuza göre testnet işlemlerimize geçebiliriz. Tekrardan O K X'in X bir testnet sitesine geliyorum ve sitenin bağlantısını kopyalayıp tekrardan Web üç cüzdanıma geliyorum dostlar. Hemen alttaki keşfet butonuna tıklayarak kopyalamış olduğum bağlantıyı buraya yapıştırıyorum ve aratıyorum dostlar. Biz mobilden bunu yaptığımız için maalesef tarayıcılar üzerinde sıkıntı oluşabilir. Fakat mobil uygulamadan yapmamız bizler için daha sağlıklı ve kolay olacaktır.
Connect Wallet butonuna tıklayarak tekrardan Web üç cüzdanımı bağlıyorum. Cüzdanımız başarılı bir şekilde bağlandı dostlar. Şimdi bizim Sepolia ve X bir testnet ağına bir miktar testnet tokenlarını almamız gerekiyor. Hemen aşağıda bulunan X bir testnet Faucet ve Sepolia Ethereum Faucet butona tıklayarak talep edebiliriz dostlar. Ve ilk olarak Sepolia Ethereum Faucet'ten testnet tokenlarımı talep ediyorum. Öncelikle bizim bir Alchemy hesabı oluşturmamız lazım. Hemen üst kısımda Alchemy Login butonuna tıklayarak hesabınızı kurabilirsiniz dostlar. Hesabınızı kurduktan sonra tekrardan ben cüzdan adresimi kopyalamak için Web üç cüzdanıma geri dönüyorum ve ana sayfaya giderek yatır butonuna tıklayarak Ethereum adresimi kopyalıyorum. Hemen görmüş olduğunuz gibi yukarıda bulunmakta ve tekrardan Faucet sitesine gidiyorum dostlar. Hemen buradaki pusula butonuna tıklayarak tekrardan siteye gidebilirsiniz. Evet dostlar, hemen buradaki boşluğa kopyalamış olduğumuz cüzdan adresini yapıştırarak gerekli onaylama işlemlerini yapıp testnet tokenlarımızı talep edebiliriz. Send me E T butona tıklayarak işlemimizi burada bitirebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi testnet tokenlarımız başarılı bir şekilde geldi ve ben tekrardan testnet sitesine geri dönüyorum ve şimdi geriye X bir testnet faucet'i kaldı. Hemen tekrardan ilgili faucet sitesine gidiyorum ve aşağıda Get O K B on X bir butona tıklayarak testnet tokenlarımı talep ediyorum dostlar. Hemen adresimi buraya yapıştırıyorum ve Get butona tıklayarak gerekli doğrulamaları yaptıktan sonra testnet tokenlarım başarılı bir şekilde gelecektir ve görmüş olduğunuz gibi testnet tokenlarımı başarılı bir şekilde aldım. Öncelikle testnet sitesine geri geliyorum ve buradan dostlar Sepolia ağından X bir ağına bir miktar Ethereum geçireceğim. Hemen buradan sıfır nokta iki adedini Bridge butona tıklayarak X bir ağına geçireceğim ve Confirm butona tıklayarak işlemimi başlatıyorum dostlar. Hemen cüzdanıma gelen bildirim ile onaylayıp ilerliyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi talebimiz alındı. Ok butona tıklayarak şimdi X bir ağına geçip buradan göndermemiz lazım dostlar. Switch Network butona tıklayarak O K B X bir ağına geçiyoruz dostlar ve görmüş olduğunuz gibi biraz önceki işlemimiz başarılı bir şekilde gerçekleşti. Hemen buradan da sıfır bir adedini Bridge butona tıklayarak ilerliyorum dostlar ve Confirm butona tıklayarak buradaki işlemimi de bitiriyorum. Dostlar, büyük ihtimal bir hatadan dolayı ağ hatası veriyor. Eğer sizde de bu hata oluştuysa daha sonra deneyerek bu yarıda kalan işlemlerinizi tamamlayabilirsiniz. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte O K X ve Polygon ortaklığında gerçekleşen Layer iki X bir ağının airdrop ihtimali testnet işlemlerini gerçekleştirdik. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, Airdrop Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimler ikonunu açmayı unutmayalım dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.